Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Unfair Mario oynayacağız arkadaşlar. Bu böyle Mario oyunu var tabii ki biliyorsunuz. Hepiniz yani biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Mikrofona vurdum demin, fark ettim. Bu Mario'nun troll versiyonu. Zaten çok çok eskilerden bir kere çekmiştim ama çok eskilerden yani hiçbiriniz bilmiyorsunuzdur neredeyse. Çok çok az bilen vardır yani. Dediğim gibi arkadaşlar çok kafayı yiyeceğimiz bir oyun olacak. Yani deli ediyor adam ya. Benim troll dolu. Oynarken de şimdi göreceksiniz. Çok söze gerek yok. Çok uzatmayayım. Şimdi oynarken de göreceksiniz. Hemen hatırlatmamı yapalım. Aşağıdan arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu arada kaç gündür video çekmiyorum. Konuşmayı unutmuşum ha. Konuşamıyorum. Vallahi billahi. Bu videoyu ben önceden çektim. Şimdi birkaç gündür video geliyor. Nasıl çekmiyorsun diyeceksiniz. Ben önceden çektim bu videoyu o yüzden. Hadi bakalım. Start. Birinci bölüm. Nasıl troll göreceksiniz şimdi. Kesin bir şey vardır. Nasıl geçeceğiz? Hop direkt geçeceğiz. Ana! Lan orada da boşluk var. Bir dakika, boşluk şuradaydı. Oradan buraya geçtim. Gözünü seveyim bir şey olmasın. Aha, checkpoint tamamdır. Böyle checkpointler aldığımız zaman burada doğuyoruz. Çok daha iyi oluyor. Ana! Ben nerede düştüm lan? Orada bir yer... Önümüzdekinde mi bir şey yok acaba? Bunda bir şey var mı? Yok. Buradan burada. Ağzını kıracağım ama ha. Ah. Oh dur. Ah. Dur. Buradan hop. Ana çok yaklaştıydım lan. Orada ben nasıl aklımı tutacağım ben bilmiyorum ki. Oranın üzerine çıkamıyoruz değil mi? Burada bir yerde bıçak var. Hop. Bıçak nerede ki? Şu... Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Abi unutuyorum ben ama ya. Bitirdim lan. Birinci bölümü geçtik. Çok güzel. Birinci bölümü geçtik. Oh be. Aha ikinci bölüm. Ne var buralarda? Dint dint dint. Hop.
Dur, üzerine çıkabiliyoruz mu? Kesin bir şey var. Ah! O zaman... <clears throat> Dur. <laughs> Abi ya. Nasıl yapacağım lan? Yok yok. Vallahi bu oyun adamı, insanı kafayı yedirir bu oyun var ya. Ya ama olmaz ki ya. O kadar, o kadar geliyorum. Devam mı böyle? Buradan buraya mı lan? Bence böyle. <laughs> Abi ya, abi ya. Abi yeter ama ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Nasıl yapacağız ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Dur. Oğlum zıplasana çocuğum, zıplaya bastım ben ya. Şu an yapacağım, tamam mı? Sinir oldum şu an. Şu an çok sinirlendim. Şu an çok sinirliyim. Şu an çok sinirliyim. Bir dakika, nasıl yapıyorduk? Gel, zıpla oradan. Sen şaka mısın ya? Sen şaka mısın ya? O bıçağın orada ne işi var ya? Sen şaka mısın? O bıçağın orada ne işi var ya o bıçağın orada ya? Vallahi billahi. Adamı sinir hastası eder bu oyun. Adamı sinir hastası eder bu oyun. Adamı sinir hastası eder bu oyun. Of. Şu an bana sinir oluyor olabilirsiniz. Bana kızıyor olabilirsiniz. Nasıl yanıyorsun hala diye de arkadaşlar oynarken gerçekten çok zor. Oynarken cidden zor yani. Yapıyorum lan şu an. Şu anda yapıyorum. Şu anda yapıyorum. Ha. Ha. Ben geçtim orayı. Nasıl battı o bana ya? Ben geçtim orayı ya. Geçtim ben orayı ya. Geçtim ya. Ne olur geçeyim. Checkpoint aldık. Allah'ıma şükürler olsun checkpoint aldık. Olsun checkpoint. Lan dur. Hop. Tövbe estağfurullah.
Ne olursun yanmayayım şuralar bir yerlerde. Ya ama ben ne yapabilirim ki ya? Ne yapabilirim? Yok bu adam. Lan orası düşüyor muydu? La buralar ne zamandır düşüyor? Tam da direkt oraya zıpladım ha. Tam da direkt oraya zıplıyorum ha. Ya altımdaki şey nasıl gitti ya? Altımdaki şey gitti ya. <laughs> Anne, annemi istiyorum anne. İstemiyorum kulaklığı falan ya, git ya. İstemiyorum kulaklığı falan ya. Düşme. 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 Puk var düş aman. Tamam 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 tamam. <laughs> Ama ya. Yapıyorum. Nah yapıyorum. Sinir oldum. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ikinci kez niye zıpladım ben orada? İkinci kez niye zıpladım ben orada? Hop çikuli çikuli çikuli. Hop hop. Hop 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 hop. Çikolata çikita çiki çiki çikita. Ha. Ha ha ha. <laughs> Ama ya ama ya. Yeter. Geçeyim artık. Geçeyim artık. Geçeyim artık. Abi yok böyle bir şey ya. Cidden yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Şu anda geçeceğim. İn lan. Ha, az daha yanıyordum lan. Dur düşme. Gözünü seveyim düşme. Gözünü seveyim düşme. Ne olur düşme. Kesin. Abi ne olur şuralarda bir yerlerde bir checkpoint versin ya. Yoksa kafayı yiyeceğim. Ben niye zıpladım orada? Ben niye zıpladım orada ya?
Yok. Bu oyun adamı fitil eder abi. Bu oyun adamı fitil eder ya. İkinci bölümü geçemedik ya. İkinci bölüm ya. Diğer bölümlerde ne var acaba? İkinci bölümü geçemedik. İkinci bölümü geçemedik. Ben kafayı yemek üzereyim. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Ah, yürü yürü. Anam yaptım zannettim lan bir an. Ne güzel geçtiydim orayı. Öf. Şu anda yapıyorum. Hop, buradan bir güzel bir atlayış. Nah, güzel bir atlayış. Gerçekten mükemmel bir atlayış. Hoppa. Hop. Dur geç şimdi abicim. Gel buraya. Buradan da en köşeye gel. Şu this one'lara mı geleceğiz acaba? Abi ne olur geçeyim be. Abi ne olur be. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olursun. Yes! İşte bu. İkinci bölümü de geçtik be. Geçtik. İşte bu. Next level. Olur. Mekanları bir görüyoruz şu an. Nasıl yapacağız? Buradan direkt... Nasıl yapacağız ya? Üstlerde bir yerler açılıyor mu? Allah Allah. Buralarda bir şey de yok. Nasıl yapacağız ya? Ana çözdüm. Orada gördünüz değil mi arkadaşlar? <laughs> Nasıl becerdim lan ben oradan oraya atlamayı? İstesem yapamam ha. Orası düşmesin. Çok güzel. Düştü. <laughs> Düştü. Düştü. Ha, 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 ha. Ana çok güzel yapıyordum ha. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hop hop. Hoba. Hop. Hoba. Hoba. Ya bırak ya. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim. Vallahi kafayı yedirir adama bu oyun. İnsana kafayı yedirir bu oyun. <laughs> Neyse. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. 10.000 like üzeri falan gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar varsa hala kanalıma da abone anladınız siz. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.